Bir şey söyleyeyim mi? Moniş kafana silah dayadığında gerçekten çok korkmuştum Lakshmi. Seni kaybetme korkusu. Bunu anlatacak kelimem yok.
Eğer dava bitecekse iyi oldu. Lakshmi cezalandırılacak ve biz de bir daha mahkemeye gelmek zorunda kalmayacağız.
Yemeklerin kalitesi çok da önemli değil demiştim. Lezzeti düşünemezdik. Sadece kârı düşünmemiz gerekiyordu. Bütün olanların sorumlusu benim.
Rishi suçu işlediğini kabul etmiştir. O nedenle kanunların gözünde Rishi suçludur ve cezalandırılacaktır.
Ne?
Lakshmi konusuna gelince bu mahkemenin nezdinde Lakshmi suçsuzdur ve bütün suçlamalardan beraat etmiştir.
Neden? Neden yaptın? Bunu neden yaptın?
Sen merak etme. Yakında eve döneceğim.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.